Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni kareler, yepyeni görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği güzeller güzeli oyuncumuz bildiğiniz üzere eğitimi için New York'ta ve New York sokaklarında yürürken sevenleri tarafından fark edildi. Ve onlar Hande Erçel'le fotoğraf ve video çektirmek istediler. Tabii ki Hande Erçel de onları kırmadan birer birer ilgilendi ve bu görüntüler kısa zamanda sosyal medya hesaplarında hızlıca yayılmaya başladı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.